Doğduğun Ev Kaderindir final tarihi belli oldu. Uzun zamandır beklenen final kırk üçüncü bölümde yaşanacak. Yani dizimizin son iki bölümü kaldı. Peki finalden önceki kırk ikinci bölümde neler yaşanacak? Yapım şirketinin yayınladığı resmi bölüm özeti şöyle. Barış, güçlü sezgileri sonucunda araştırmaya başladığı Tarık'ın gerçekte kim olduğu bilgisine ulaşır. Üstelik Tarık'ın Meltem'le olan bağlantısı da hızla ortaya çıkar ve ikisi birden emniyet güçleri tarafından tutuklanır. Sıra Nesrin adıyla Zeynep ve Nermin'in hayatına sızan Gülbin'dedir. Ancak beklenmedik olayların peşi sıra sürprizler de birbiri ardına sıralanınca Barış Zeynep'in keyfini kaçırmak istemez. Gülbin beklemediği anda annesi Sakine'yi karşısında bulunca geçmiş çorap söküğü gibi çözülmeye başlar. Hem Gülbin hem Sakine bir süredir gezinmekte oldukları geçmişin odalarında buluşur. Ali Rıza yakında evlenip evden gidecek olan Zeynep'in düğün arefesinde Sultan'ın ve Emine'nin biz nerede yaşayacağız kaygısına tanık olunca uzun süredir kalbinden geçen izdivacı daha fazla bekletmemeye ve Sultan'la birlikte diğer herkesi bu kararın yoluna çekmeye karar verir. Emine, Nermin ve Savaş'ın da yardımıyla büyük bir sürpriz hazırlar. Emine'nin bir diğer sürpriz hazırladığı da çocukluk arkadaşı ve dostu Nuh'tur. Cemile gelir, Ali Rıza Sultan'a sürprizini yapar. Herkesin mutlu olduğu o en özel anda Sakine'nin kuvvetli sezgileri sayesinde hayatında onlara bir sürprizi vardır. Yıllar önce evden çıkıp giden ve bir daha izine rastlamadıkları Gülbin şimdi karşılarındadır. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın.